Arkadaşlar bugünlük sizlerle birlikte Food Gun koyacağız. <coughs> Food Gun'da bakın Swap. Swap'a girdiğimde gördüğünüz gibi yüz yirmi beş, hayır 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 öyle bir şey istemiyorum ben. Arkadaşlar çıkıp geri gireceğim. Oyun beş yüz elmas alır al. beş yüz elmas al diye beni zorladı resmen. Ya da ben kendim tıkladım bilmiyorum. Aa, aa. Hayır yok kardeşim. Arkadaşlar yüz yirmi beş elmasım var benim. Şuradan kutu açarak yetmiş beşe kutu açarak güç şeyi çıkartmak istiyorum. Güç şeyi çıkartacağım. Ve bakın şuradaki James'e güç şeyi çıkartacağım. Ama güç şeyi çıkartmak istemiyorum. Aslında bunun şu muzu var. Bak bunu çıkartmak istiyorum ben. Onu çıkartmak istiyorum. Zaten ben onu açmışım. Onu çıkartmak istediğim için de. Ama biz çakallık yapacağım. Ben gitmeyeceğim. yetmiş beş elması açmayacağım. Gideceğim buradan. Video izleyerek bunu alacağım ben bu kutuyu. Bakalım bundan çıkartabileceğiz mi? Şansımızı açıyorum bu arada. Şansım var mı dedim acaba. Şansım varsa olur dedim. Ah, topladım. Getirdim. Hayır abi hayır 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 ya. İstemiyorum ben bu oyunu abi. Gitmek istiyorum ben. Hadi. Neyse kutu için elimizden geleni yapacağız artık. Alın bakayım. Geliyordun. Eşek kadar odunumuz var. Üretimlerimiz hala var. Gitmeyin. Lütfen gitmeyin. Giderseniz ağzınıza sıçarım. Gitmeyin lan. Allah Allah. Alsana. Şu kadar. Şuna da. Ee, hiç odun toplayamıyor musunuz ya? Hadi hadi. Müşteriler istiyor bak. Heh. Tamam artık çıkabildik. Şimdi açabileceğiz. Hadi açıyorum. Hadi şansıma çıksın abi. Hadi bak. Bak bundan çıksın. Çıksın bak lütfen çıksın.
Ben senin vereceğin şey. Öf. Arkadaşlar çok kötü bir şey verdi ya. Kusmuk gibi. Bak giderim istersem yüz yirmi beşe bunu alırım ama almayacağım abi. Almayacağım. Ben gideceğim çakallık yapıp buradan yetmiş beş elmasa almayacağım. Almayacağım. Şuradan ben aslında bu pası açmıştık. Bu pası açmıştık. Bu pası açmıştım arkadaşlar ben. Hatta bu pası açtığım için bakın. Karakterlerimde hepsini açabildim. O elmaslarımla. Elmaslarımla hepsini açtım. Bakın bu pasta bu kralı açtım ben. Bu kralı açtım. Hatta Stars'ta bunu bile açabildim. O yüzden gidip Swap'tan çakallık yapacağım ben hemen. Gideceğim, bunu açacağım arkadaşlar. Geliyor. Of. Bunu yaptığımda şu anda inanamıyorum ya. İki yazdı. Ya verme işte güç puanı verme verme. İstemiyorum güç puanı. Ben senin güç puanına sıçayım. Sıçayım ben senin güç puanına. Ah elmasımız yetmiyor. Siktir ya. elli yedi sadece şu üç yüzü alabiliyoruz. Allah kahretmesin. Ben niye açtım ki? Ben niye Swap'a güvendim ki? Güvenip açtım. Şimdi ne yapacağım? Bir bok yiyeceğim bunda ben. Abi ağzına sıçayım ya. Ha, yüz level yükseltmek istiyorum ben. Bakın arkadaşlar dokuz yüz otuzum var. Uppaka'da to level yedinci levele çıkmak için yüz şey verin. Bak vermeye çalışıyorum. Not enung, not egun tokengus yazıyor. Neyse. Arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı. Hepinize bay bay. Şu anda ben çok sinirlendim arkadaşlar ya. Boşu boşuna gittim elmasım verdim. Şu anda ben sinir krizi geçirmek istiyorum ya. Ya öf. Arkadaşlar bakın şunun şeyini çıkartmak benim için bir umut. Bunu çıkartmak istiyorum ben. Iron Banana. Hatta ben gidip şöyle yapabilirim. Gidip elmasım biriktirip şu iki yüzü de açabilirim. Ama yapmadım bunu. Ya ben niye yapmadım? Kafama sıkayım ya. Arkadaşlar bu videomda bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız beni şu anda çok sevindirirsiniz. Ayrıca üzgünlüğüm de gider abone olup like atarsanız yani. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu anda çok sinir oldum. Beni mutlu etmek için abone olup like atın lütfen. Neyse hadi bay bay. Şu kuş da ötmeye başladı. Zaten videoyu kapat artık lan. Neyse hadi bay bay.